Başımdan geçen ilginç bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gece rüyamda beyaz saçlı bir kadın, "Seni oğlumla evlendireceğim," dedi ve gitti. Ben de uyandım, umursamadım. Ama daha sonra bu rüyayı defalarca üst üste görünce korkmaya ve endişelenmeye başladım. Her gözümü kapattığımda o kadın geliyor ve "Seni oğlumla evlendireceğim," diyor ve gidiyordu. Ben çok korkmuştum, artık anneme babama anlattım. Babam da benim tanıdığım bir hoca var, ona sorarım dedi. Sonra babam sormuş, hoca da kızınla evlenmek istiyor demiş.
Bunların kim olduğunu sana söyleyemem. Söylersem beni bu gece dövmeye gelirler.
Babam bunu bana anlatınca korkum daha da arttı. Neler oluyor diye soruyordum kendime. Sonra bir gece rüyama o kadın geldi ve yine seni oğlumla evlendireceğim dedi. Sonra oğlu geldi, bak oğlum budur dedi. Ben oğlunu görünce rüyamda ağlamaya başladım ve yine uyandım. Kalktım, babama anlattım. Babam da bu böyle olmaz, ben yine hocaya sorayım dedi.
Kızını yanıma getir.
Neyse babamla yanına gittik.
Bu kağıda iyice bak ama gözünü bir yere dik ve oraya dikkatlice bak.
Ben de baktım ve o beyaz saçlı kadını gördüm.
Gördüğün kadın bu mu? Evet.
Bu kadın kim? Zamanı gelince söyleyeceğim. Bir ay kadar sonra dayımın oğlu beni istemeye geldi. Beni dayımın oğluyla nişanladılar. Sonra yine rüyamda o kadın geldi. Bana sen evlenemezsin, sen oğlumunsun dedi ve elimdeki nişan yüzüğünü çıkarttı. Uyandığımda yüzük elimdeydi. Sakinleşmeye çalıştım. Aradan bir ay geçti ve nişan bozuldu. Çünkü dayımın oğlu, yani nişanlım trafik kazasında öldü. Kazadan altı aya yakın zaman geçti. Her şey düzene girmeye başlamıştı ki yine o rüyalar başladı. Ben de gece yatağıma geldiğimde rüyamda o kadının geleceğini, aynı sözleri söyleyeceğini biliyordum. Yatağıma uzandım, gözümü kapattım. Gel oğlunla evlenmeyi kabul ediyorum dedim. Daha fazla dayanamayacaktım. Sonra uyudum ve kadın geldi. Bana senin göz perdeni kaldıracağım ve bizi tam olarak göreceksin dedi. Elini gözlerimin üzerinde gezdirdi. Olanları babama anlattım ve tekrar hocaya gittik. Hoca bana, kızım sana cinlerin rüzgarı değmiş ve seninle evlenmek istiyorlar dedi. Dua etti ve bana muska verdi. Boynunda taşı dedi. Gece yatmak için odama gittim. Tam yatağıma uzandım. Tepemde bir bayan gördüm, yataktan fırlayarak kalktım. Bana, korkma, ben boynunda taşıdığın muskanın için buradayım dedi. Ne kadar dua etsem de gitmedi. Olanları babama anlattım. Babam da hemen hocaya gitti. Hoca olanlara şaşırmış. Benim hiçbir şey görmemem gerektiğini söylemiş. O bayanı her zaman görmeye başlamıştım ama eskisi kadar korkmuyordum. Rüyalarımda rahatım artık. Beş ay geçti ve ben bunları yazıyorum. Bunları yazarken bile o bayanı görüyorum.